Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün aslında video yapmaya niyetim yoktu. Ancak yapmış olduğum anket çalışmasında sizlerin bir video istediğini ve sohbet etmek istediğinizi anladım. Ondan dolayı sizleri kırmamak için bir on dakikalık karşılıklı hem sohbet hem söyleşi yapalım dedik. İşin açıkçası sizlere ben video hazırlarken arkadaşlar her videonun içinin on dakikada olsa dolu dolu olmasını ve sizlere bir bilgi vermesini ve bunlardan bir şeyler nemalanmanızı istiyorum. Boş beleş video çekmek istemiyorum. Aslında gündemi değerlendirmiştik, seçim sonuçlarını değerlendirmiştik, borsayı değerlendirmiştik, beklentileri değerlendirmiştik. Ondan dolayı bugün aslında pas geçme niyetim vardı. Ancak yüz bin aboneyi geçmemiz, yüz bin aboneyi geçmemizden dolayı da sizlerle karşılıklı sohbet etmek isteyenleri de kırmamak adına bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. yüz bin aboneyi, yani ben bu YouTube kanalını açarken yüz bin abone olacağım aklımın ucunun köşesinden bile geçmiyordu. Sadece prezentasyonu seviyordum. Prezentasyonu sevdiğimden dolayı Covid döneminde insanları borsaya yaklaştırabilmek için borsada çok büyük fırsatlar olduğunu ve inanılmaz derecede hisselerin ucuzladığını, Koç Holding'in, Arçelik'in, Vestel'in, Vesbe'nin, bankaların inanılmaz derecede üç yıl önce ucuzladığını anlatabilmek amacıyla kurmuş olduğum bir kanaldı. Belki o sırada bana abone olanlar oldu, olmayanlar oldu ama ondan sonra kanalım gerçekten patladı ve gitti. Gerçekten teveccühünüz, sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizler olmasanız ben yüz bin abone olmam zaten mümkün değildi. Beni hani klasik bir laf vardır ya, buraya sizler taşıdınız. Aynen onun gibi değerli arkadaşlar. Bu aslında sizlerin bir başarısı, belki de benim bir samimiyetim. O yüzden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Plaket gelirse de onunla da özel bir video çekeriz. Değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki ucuz kalmış hisseler serisine devam edelim. Değerli arkadaşlar, hisse ismi söylemek, hisse ismi paylaşmak çok tehlikeli. S P K bu konuda çok sert yaptırımları var. Lisansınız yoksa bu konularda ciddi problemler yaşıyorsunuz. Beni bu konularda anlayışla karşılamanızı istiyorum. Değerli arkadaşlar, peki biz şimdi ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Borsada önemli olan, yani seçim bitti, Cumhurbaşkanımız seçildi, bir belirsizlik ortadan kalktı. Yani bu ne demek borsalar için? Borsalar için bir belirsizliğin kalkması benim normal şartlarda borsadan beklentim yarın için yükseliştir. Yükselişinin devam etmesidir. Belki açılışta bir oyunlar falan oynanabilir, bazı tuzaklar kurulabilir, başka şey, onları bilemiyorum ama normalde bir belirsizlik bitiyorsa bu borsa için iyi bir şeydir ve beş yıllık bir yetki verilmiştir demektir. Bu beş yıllık bir yetki boyunca da önündeki ciddi bir belirsizlik, ister beğenirsiniz ister beğenmezsiniz, bu belirsizlik kalkmıştır ve bundan dolayı artık ekonomi politikalar devam edecek. Peki mevcut iktidar politikalarına devam edeceği bu seçim sonuçlarından belli. O zaman ne olacak arkadaşlar? O zaman Faizler artmayacak. Faizler artmayacak ancak belirsizlik gittiğinden dolayı aslında orada faizlerin artmaması borsa için olumsuz ama belirsizliğin bitmesi olumlu. Onun olumluluğu onun olumsuzluğundan daha kuvvetli gelecektir. E ne olacaktır? Yön yeniden ihracatçı firmalarda olacaktır. T L kazanan şirketler belki o kadar gitmeyebilir. Ancak bu da dünyada bir global resesyon var. Buna dikkat edin. Yani ihracatçı firmalar derken yani Şişe, Ereğli, Tofaş, Ford Oto, Vestel, Arçelik gibi şirketleri söylerken dünyada da bir resesyon olduğunu ve faizlerin zirvesinde olduğumuzu unutmamak gerekiyor. Peki biz neyi takip edeceğiz Selçuk Bey? Ne yapacağız? Yani takip etmemiz gereken şey arkadaşlar, mesela Almanya resesyona girdi. Resesyona girme, girenler var mı yok mu? Bunlar bizim ticari partnerimiz ne kadar? Yani Tofaş Oto alıyorsunuz. Tofaş Oto nereye, hangi ülkeye ne kadar ihraç ediyor? Ford Oto alıyorsunuz. Nereye, hangi ülkeye ne kadar ne ihraç ediyor? Vestel'in ticari partneri kim? Arçelik'in kim? Şişe'nin kim? Ereğli'nin kim? Bunları iyi bilmeniz lazım. Avrupa hala faiz arttırmaya devam edecek. Bence Amerika faiz artışlarını bitirdi. Bundan sonra da faiz indirim süreçlerini konuşmaya başlayacağız. Bundan sonra global dünyada takip etmemiz gereken nedir arkadaşlar? Resesyonun stagflasyona dönmeden faiz indirimlerinin bir an önce gelmesidir. İşte bu borsayı yukarıya doğru fişekleyecek bir hikayedir. Bizde hikaye var mı? Bizde hikaye yok. Bizde hikaye yazabilmemiz için neye ihtiyacımız var? Bizim en büyük problemimiz olan enflasyon. Enflasyonun inmesi gerekiyor. Çünkü enflasyon inmediği sürece, evet bunlar tartışılır, faiz arttırılarak indirilmeye çalışılır. Ee, ortodoks politika veya heterodoks politikaları faizi indirerek, devalüasyonu patlatarak enflasyonu indirmeye çalışılır ama bir şekilde ama öyle ama böyle enflasyonu indirmezseniz ihracatçı firma da olsa, T L kazanan firmalar da olsa kazandığı paralar bir anlamı yok arkadaşlar. İsterse beş milyar T L kar etsin, isterse on milyar T L kar etsin. on milyar T L kar, kar eden bir firma bunu temettü yatırımcısına veya temettü emekli veya finansal özgürlüğü hedefleyen bir arkadaşa bunu ödeyene kadar beş milyar T L'sini enflasyon alır götürür. O yüzden enflasyon inmesi gerekiyor. Enflasyon inmezse bu şirketlerin sermaye yapıları erir arkadaşlar. Sermaye yapıları erirse bunlar sermayelerini arttırırken eğer iç kaynakları güçlü değilse bedelli olarak arttırırlar. Ha, iç kaynakları güçlüyse bedelsiz olarak art-, arttırırlar. Onda bir problem yok. Ancak bedelli sermaye arttırımları pat pat gelebilir. Bazı arkadaşlarım bu hoşuna gitmeyebilir. Temettü almak hoşuna gider ancak bedelli sermaye arttırma hoşuna gitmez. Aslında hani bu denir ya Nasrettin Hoca'nın dediği gibi. Arkadaş kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Kar payı alırken iyi de şirket bir sorunla karşılaştığı zaman, bir problemle karşılaştığı zaman dönecek ortaklarından bana para verin diyecek. Bu da bu kadar basit. Sen adamın karına ortak olduğun gibi onun, o şirketin zararına da ortak olduğunuzu unutmayın. İşte o yüzden ben ne diyorum?
Hisse borsada hisseye yatırım yaparken onun sürdürülebilir karlılığı olup olmadığına dikkat edin. Çünkü sürdürülebilir karlılık çok önemlidir. Çünkü borsa çok dikenli bir yoldur arkadaşlar. Spekülatörü vardır, manipülatörü vardır, tahtacısı vardır, fırıldaklığı vardır, aracı kurumları vardır. Hükümetin izlemiş olduğu saçma sapan mali ve para politikaları olabilir. Bunlar ne yapar? Borsayı geriye düşürebilir. Regülasyonlar olabilir, düzenlemeler olabilir. İşte bu noktada sizin en büyük dayanma gücünüz, yani <clears throat> bir kuyuya aşağı düşerken tutunabileceğiniz bir dal sizin şirketinizin sürdürülebilir karlılığıdır. E bu sürdürülebilir karlılığı da enflasyonu erittiniz mi bu sefer tutacak dalınız kalmıyor. O yüzden sadece bankalar adına konuşmuyorum. Normal şirketler adına da konuşuyorum. Bugün üç milyar T L kar etmiş bir şişenin bu seneye on iki ay sonra bunun karının bir buçuk milyar T L'sini enflasyon yiyor ve bitiriyor. O yüzden arkadaşlar bizdeki hikaye ne olacak? Dünyada resesyon, faiz indirimleri. Bizdeki hikaye ise enflasyon indirimidir. Enflasyonun düşmesidir. Enflasyon düştükçe borsamız yükselecektir. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey, birçok bankacı arkadaşlarım var. Mevduat faizleri yüzde otuz dokuza fırlamış. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bu kötü bir şey arkadaşlar. Yani benim söylemek istediğim mevduat faizlerinin artması değil. Hani diyorum ya, borsanın iki tane kötü şeyi vardır. Birincisi faizdir, ikincisi belirsizliktir. Faiz kötü, kötü bir şeydir. Benim artmasını istediğim politika faizi. Yani Merkez Bankası'nın haftalık repo faizinin artmasını istiyorum. O da fazla değil. elli puan, yetmiş beş puan veya yüz baz puan sembolik bir artış. Ben bağımsızım diyebilmek için. Ancak mevduat faizlerinin artması iyi bir şey değil. otuz dokuzlara kırklara çıkması borsa için kötü bir şey. Çünkü neden? O faizle bu faiz art, farklıdır. O, fa-, o Merkez Bankası'nın arttıracağı faiz piyasa yapıcıyken bankaların arttırmış olduğu mevduat faizi piyasa bozucu hareketlerdir. Bu da piyasayı bozar. Yani çok haklı bir yatırımcı, yani riskli bir piyasaya girip para kaybetmek yerine bir yılda yüzde kırk net, kılçıksız, risksiz, stressiz bir kazanç elde edecek. yüzde kırk. İşte enflasyon bu yüzden kötüdür arkadaşlar. Yani siz enflasyonu yüzde seksenlere, yüzde doksanlara patlatırsanız ahlaki yönden para kazanıp doları yenmeye çalışmak, enflasyonu yenmeye çalışmak çok zor olur. Zordur yani. Yani enflasyonu elbette yenersiniz. Ahlaki yönlerden diyorum. yüzde on beş enflasyonun yüzde yirmi olur. Ancak yüzde seksen, yüzde yüzlük bir enflasyonlar bunlar kötü şeylerdir. Şirketlerin ne kadar çalışırsa çalışsın bu şey enflasyonu yenemez. Bu şuna benzer. Bir çok iyi koşucusunuz. Usain Bolt mesela çok iyi bir koşucu. Ya bu adam on kilometre koşturursun, yirmi kilometre koşturursun, otuz kilometre koşturursun, elli kilometre koşturursun ama yüz kilometre sonra çatlar bu adam. İsterse dünyanın en iyi koşucusu olsun. Firmalar için de bu geçerlidir. Sürekli yapmış olduğumuz işlem, yani şirket çalışıyor, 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 kar ediyor. Bakıyoruz acaba enflasyonu yendi mi, doları yendi mi? Çalışıyor, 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 çalışıyor. Bakıyoruz enflasyonu yendi mi, doları yendi mi? Ya arkadaş bu yenilecek bir şey değil ki. Yani bunun işte düşmesi lazım. Siz enflasyonu Yani yüzde yüz bir enflasyonu gayri ahlaki yöntemlerle yenebilirsiniz. İşte burada mevcut gelecek olan hükümetin ekonomi politikalarını ben artık herhangi bir fikir beyan etmiyorum. Ancak şu konuda fikrimi beyan ediyorum. Enflasyonu düşürmesi gerekiyor. Yoksa bu borsamız için uzun vadede iyi olmayacaktır. Kısa vadede evet, seçim sonuçları bittiğinden dolayı yükselecektir. Ancak uzun vadede izlememiz gereken şey enflasyondur. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta olsun. Seçim sonuçları memleketimiz için hayırlara vesile olsun. Mazlum Türk halkı arkadaşlar mutlu olsun, zengin olsun. Biraz zenginlik görelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.